Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. beş yüz seksen altı kupa oldum arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kulübüme göstereceğim. Umut ile Ege. Hepsi küçük. Arkadaşlar benim adım Ege, biliyorsunuz. Hmm, bizim şu babamın telefonunda indirdiğim. Bu da bizim en alt komşumuzun çocuğu. Onu onunla ikimiz birlikte kurduk. Bunu. Bu kulübü. Üç tane sandığım var. Bugün sizinle birlikte iki de sizinle birlikte diyorum ya. <laughs> Birinci olmaya çalışacağız. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Hadi başlayalım. Barley git. Git. Gelme bak buraya, öldürürüm seni. Bu muydu? Eh geliyor. Ha, Poco. Poco bir şey yapamaz da. Şu Daryl yapar. Aha. Aha. Oha, Poco'ya bak sen. Colt. Aye, öleceksin. Benim en sevdiğim şu anda. Arkadaşlar videoya girmeden önce hmm, kupa falan kasmıştım. Aslında ben üç yüz kırk kupaydım. Şimdi beş yüz seksen altı kupayım. O yüzden karakterlerim falan da çoğaldı. Ay. <laughs> Ay, ölecek o. Hayır ya, of ya. Nasıl ya? Gitmedi ya. İnternet çekmiyor burada. Arkadaşlar yenemedik ama yine de artı sekiz attık. Biraz önce girmiştim videoya girmeden önce. Bakın. Ta buradayken düştüm. Hadi bir daha girelim. Hadi. Of ya. Biraz önce nasıl yenemedik arkadaşlar ya. Bu arada bir şey unuttum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey mi anlatacağım? Şimdi ben hep video çekerken başka bir odaya gidiyorum. Annemden telefonu kaçırıyorum.
Ay.
Sizin için video atmak için.
Sadece ödev yapmak için.
Hayır arkadaşlar.
Ödev yapmak için.
Arkadaşlar ben kardeşime atıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi ay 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 ana boşa sıktım ya lan. Ultiyi boşa attım. Ah. Şurada birisi.
Kağıt kalem de alalım dur.
Aa. Hadi lan öl lan öl.
Ama sen çanta al.
Aa, anam şeyli beni öldürecek.
Ben de bu çantayı alayım.
Hayır. Hayır buna katlanır. Ay.
Ya dolu
Ada içine ilik
Ne olmadı ya.
dolu dolu.
İlik koydun ada içine.
Arkadaşlar ben, ben ablamla kardeşimi çıkartayım odadan.
Ya bu bebeğin ne işte.
Bay bay. Geldim arkadaşlar.
Silgi.
Ee, ben kupamı görmediniz herhalde. Biliyorum görmediğinizi ama şey beş yüz doksan dokuz oldum. Ne alet şey. Bir tane daha şey vermedi. Kupa vermedi. Ne oldu ya?
No no no.
Of ya.
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
Of.
Dur dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim.
Neydi ya?
Arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi? Değil mi?
üç bin kişi izlemeyeceğine göre rezil olamayız abiciğim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Görmüyorsunuz pardon.
<laughs> Survivor'da bir oyun var. Gözü kapalı oynuyorlar.
Arkadaşlar bunlar kendi kendine konuşuyor. Ben şunları bir çıkartmaya çalışıyorum.
Adam diyor ki
Geldim arkadaşlar.
Survivor'dakiler görürse çıldırırlar, çığlık atarlar.
Arkadaşlar. Hayır hayır ya. Aa, öldüm öldüm. Hayır olamaz olamaz. Öldüm anne. Aa yine de artı iki aldık lan. altı yüz olduk. Aha altı yüz bir olduk.
Abla,
Arkadaşlar görüyorsunuz görüyorsunuz görüyorsunuz.
bununla bunun rengi çok benziyor değil mi?
İşte bu. Ya siz konuşmayın ya.
Ya sus!
Video çekiyorum.
Çeker, sen çekmişsin. Biz yani.
Mal mal konuşma ya. Sonraki hedef.
Elbise alayım.
altı yüz elli olalım hadi. Yok. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bye bye.